HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz 500 abone olmak. İnşallah çok yakında 500 abone oluruz. Şimdi taktık bakalım bir de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oo, dur dur dur, stop stop stop. Şeyi ayarlayalım. Yolu ayarlayalım. Bir de şu gaz pedalını birazcık kendime doğru çekeyim. Bir saniye. Şöyle. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağa dönün.
Nasılsınız arkadaşlar? Sağlığınız saatiniz yerinde mi? Umarım inşallah yerindedir. Bir saniye. Zaten ışık varmış. Ben şu şeyi birazcık kısayım. Allah Allah, dur. Hadi gir. Vay arkadaş, nerede takılı kaldı ya. Tüh. Heh. Yavaş yavaş öğreneceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Sinyali hangi tuşa atadığımı hatırlamıyorum ya. Bir onu at, pardon hocam, pardon benim hatam. Sinyali hangi tuşa atadığımı bir hatırlasam çok güzel olacak.
Düz ilerleyin.
Normalde bizim başka bir yükümüz vardı, hatırlayacaksınız. Balık yükümüz vardı. Ben bu direksiyonu öğreneyim diye bir iki yük taşıdım. Nasıl kullanılıyor, nasıl ediliyor diye öğreneyim diye bir iki yük taşımak durumunda kaldım. O yüzden başka bir yükümüz var şu an. Bu yükü tamamen götüreceğiz. Kısa bir yükümüz var zaten. 429 kilometrelik bir yükümüz var.
Sağdan devam edin.
Sağdan devam edelim. Allah dur. Şeyi kaçırmayalım. Birazcık şöyle yapalım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Kazası belası bir yolculuk olur inşallah. Yalnız direksiyon oynamanın da zevki ayrıymış ya. Hop. Biraz düşelim şöyle, 70 diyor çünkü. Biz ne taşıyoruz acaba? Çok merak ediyorum şu an. Ona da bir ara bakalım. Ne taşıyoruz? Mazot durumu tam. İzlenmeler çok güzel arkadaşlar. Videolarımı izleyen, beğeni atan herkese teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Benim için de motivasyon oluyor.
Allah çarpmayalım. Aman. Hop. Abo. Vay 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 vay. Bir saniye. Bir arkadaşımız yazmıştı. Bu dorse dengesini ayarla diye. Onu bir ayarlayayım şimdi gözünüzün önünde hemen.
Size yeni bir rota bulalım.
Dorse dengesini de biraz ayarlayalım. Çünkü çok yatıyor döndüğü zaman direksiyon. Birkaç kere başıma geldi. Ya ben bu klavyede oynarken bu kadar kaza yapmıyordum ya. İşte direksiyonun acemiliği var daha. Atamadım o acemiliği üstümden. Ha bak, hurda metal taşıyormuşuz. 2761 euro para alacağız. Tabi bu hasarla ne kadarını alırız onu pek bilmiyorum.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hesapla bakalım ablacığım rotamızı. Bu nedir ya? Baya bir kaza yaptık. Bunu da batırmazsam iyidir ha. Haydi bakalım. 5 diyelim şöyle. Heh. Bismillah. Allah'ım kazası belası bir yolculuk olsun ya. Hadi inşallah. Dur şimdi.
Sağa dönün.
Ha dur. Dorse dengesini ayarlayacaktık. Bir dur bakayım şöyle. Heh. Şimdi ESC bastık mı? ESC'ye bastık. Seçenekler. Oynanış. Dorse dengesi nerede bu? Dorse dengesi arkadaş. Aha. Dorse dengesini full'e çeksem nasıl olur acaba? Birazcık şöyle dorse dengesini full'e mi çeksem? Hadi bakalım, hepsi zaten full'de. Dorse dengesini de full'e çekelim. Belki kaza yapmayız. Yanlış yapıyorsam bilgi verebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar.
Güvenli yolculuklar.
Teşekkürler. Güvenli yolculuk dedi.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
İnşallah bu sefer fazla kaza yapmayız.
Sola dönün.
Götürürüz.
Düz ilerleyin.
2613 dolar, yani euro para geldi Martin'den. Bizim ilk tırımızın şoförü Martin bize para getirmeye devam ediyor.
Sağdan devam edin.
Şöyle birazcık yavaşlaya yavaşlaya gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kaza bela olmasın ya. <clears throat> Var mı gelen giden? Yok, çık. Hop yavaş. Demin burada kaza yaptık zaten. Yavaşlasak iyi olur. Acelemiz yok.
Düz ilerle.
Düz gidelim. Arkadaşlar yeni oyun almıştım demiştim hatta, hani oyun aldım yakında çekeceğim videosunu diye. Fakat ben o oyunu çözemedim. Çok denedim, çok uğraştım. Oyuna bir türlü giremedim. Hani giremedim derken oyun ekranı geliyor, her şeyi ayarlıyorum. Aynı böyle ETS'deki gibi sürüş yapamadım. Yolcu alıp götüremedim. Söz vermiştim videosunu çekeceğim diye ama çekemedim arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Onu da çözersem inşallah çözerim. Yanılmıyorsam biraz da ağır geliyor bilgisayara. Anlamadığım bir şekilde, çözemediğim bir şekilde. Kasma ama gözüm. Bak ne güzel fıstık gibi oyun oynuyoruz burada, kasma bak. Muhabbetimiz de güzel. Söz verdim ama çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onun için ETS 2 ve American Truck Simulator'dan devam edeceğiz. Kanalımdaki diğer oyunları da isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Çünkü birçok oyun çektim. Kanalımda mevcut. İlginizi çeken oyunu varsa kanalımda onu da çek, bunu da çek diyebilirsiniz mesela. Hop yavaş yavaş sakin. Birazcık kaydık öbür tarafa sohbet ederken. Devam edelim. 332 kilometre yolumuz kalmış. 5 saat 20 dakika süremiz var. Oyun saatimiz şu an 7:42. Saat 1'de orada olmamız gerekiyormuş. İnşallah yetiştirebiliriz. Hop yavaş, viraj var. Sakin. Yavaş git, sakin git. Zaten 60'tı diyor. <clears throat> Şöyle biraz şeridimize geçelim. Hop, bayağı hızlandık. Hop. Biraz sürttük galiba yan tarafa.
Hop. Bir sessizlik oldu ya. Ben de dalmışım oyuna. Vay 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 vay, virajlara bak. Vay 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 vay. Yavaşla. Heh.
Şu öndeki arabayı da bir türlü geçemedik ki. Sollamak da yasak. Tek çizgi olunca yolda sollamak yasak oluyormuş. Ben de yeni öğrendim. Bilmiyordum. Son 217 kilometre. 3 saat 25 dakika mesafemiz var. Anam. Tabelayı alıyorduk ya. Ben seni geçeyim bir arkadaş. Seninle olmayacak bu iş. Hop yavaş. Biraz hızlandık sanki. Heh.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Çünkü çok uzun olacak video. Bir sonraki videomuzda yine buradan devam ederiz. En son kaç? 160 küsür galiba. Bir saniye. Hemen şuradan bakalım. Kaç kilometre yolumuz kalmış? Dur bir saniye bakalım.
Yazıyor mu burada bir yerde kilometre? Az bir şey yolumuz kalmış. 138 kilometre yolumuz var. Şurada yazıyormuş. Farenin olduğu yerde. Bir sonraki bölümde bu seferi bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz 500 aboneye ulaşmak. İnşallah çok yakında 500 abone oluruz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın efendim. Kendinize iyi bakın.